Neyse. Evet. Arkadaşlar. Pastamız hazır. Ama gördüğünüz üzere böyle bir azizliğe uğradı. Çünkü çok ağır. Çok ağır. Şimdi Sefa da gelecek. Mumumuzu yakalım. Sefacığım. Evet aşkım gelebilirsin. Hadi gel.
Geliyorum.
Gel.
Kamerayı açtın mı?
Açtım.
Hadi bakalım. Bismillah.
İyi ki varsın. Tebrikler.
Aa, teşekkür ederim.
Başarıların için. Ne oldu ona? Burayı göremedin mi?
Gördüm. Aa, ne kadar güzel.
Hoş geldin aşkım.
Oo, bana pasta da yapmış.
Evet. Pastanın şekli bozulmaya başladı çünkü çok ağır. Işığı yakayım mı? Ya da üfle öyle yakayım.
Yak. Sen yak gel.
Tamam. Aşkım pastamız ağırlıktan çöküyor. <laughs> Ne yaptığımı anladın mı pastanın? Kep yapmıştım. <laughs> Ama çöküyor.
Hello. <laughs> Çok iyi.
Aşkım çekiyor.
Çok iyi.
Kep yapmıştım. <laughs>
Ay, güzel oldu.
Beceremedim. Aslında iyiydi aşkım ama mumu yakana kadar çöktü. Evet aşkım.
Teşekkürler.
Sana bunu vermek istiyorum.
Üflüyorum.
Üstün başarıların için tebrikler Sefa Bey.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Üfleyeyim mi?
Evet üfle aşkım. Ya. Alkışlayamadım.
Teşekkürler.
Tebrik ederim aşkım.
Ne kadar uğraştın.
Aşkım tebrikler. Nasıl mutlu oldum aşkım ya.
Çok mutlu oldum.
Kep benzedi mi?
Bence de tabii.
Gerçekten mi?
Arkadaşlar Tonton'un yaptığı pasta yamuk kep.
Yamuldu ağır çünkü. <laughs>
<laughs> Kep aylık çöktü. <laughs> Ama gerçekten çok güzel duruyor. Eline sağlık.
Gerçekten. Aslında birinin kafasındaymış gibi duruyor. <laughs>
<laughs> Çok güzel.
Çok güzel mi? Beğendin mi?
Evet.
Peki Oya'yı beğendin mi?
Oo, eşi de çok güzel la.
Bak. Gördün mü?
Bunu yeni mi aldın burayı?
Bu nişanımızda kullandığımız.
Oo, çok güzel.
Aşkım, nasıl? Beğendin mi?
Oo,
Senin Z harfini getirmiş olsaydım onu yapacaktım.
çok güzel.
Gel pastan düşmeden sana bir fotoğraf çekeyim pastanla.